Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Kırklareli'nden seslenmekteyiz. Bektaş Kız ve Erkek Öğrenci Yurdu'nun konuğu olduk ve yanımızda işletme müdürü Engin Bektaş bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Engin Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Engin Bey, biraz sizi tanıyalım. Engin Bektaş kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ben Engin Bektaş, 25 yaşındayım. 5 yıldır kız öğrenci yurdumuz, 3 yıldır erkek öğrenci yurdumuz olmak üzere toplam 5 senedir bu yurt sektörünün içindeyiz.
Hı hı.
Öğrenci endeksli bir şehir olduğu için, yani öğrenciye yönelik bir şehir olduğu için bu sektöre yatırım yapma gereği duyduk.
Evet. Evet. Bu şekilde hem kız öğrenci yurdu olsun hem erkek öğrenci yurdu olsun.
Memnunuz.
Siz de burada işletme müdürü olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Burada öğrencilere sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Sınırsız internet, işte sıcak su, zaten bunların hepsinin olması gerekiyor artık. Bunlar hizmet olarak değil, olması gereken şeyler.
Evet.
PlayStation, işte sosyal aktivite yapabilecekleri bir yer, okey oynayabilecekleri yer, işte iskambil kağıtları falan, işte Lig TV'miz var.
Hı hı.
Sürekli maç izliyor çocuklar aşağı inip.
Hı hı. Evet.
Biz de onlarla beraber burada vakit geçiriyoruz.
Evet. Bir arkadaş gibi siz de onlara burada elinizden gelen yardım yapıyorsunuz ki yurdun içerisinde bir de ufak bir mini marketiniz bulunmakta, bir kafeniz bulunmakta.
Evet, evet, evet. Şu an içinde bulunduğumuz yer zaten kafe olarak hizmet görüyor.
Hı hı.
Sabah öğrenciler burada gelip kahvaltılarını yapabiliyorlar.
Bir de, hı hı.
Kız yurdunda da aynı şekilde.
Peki kapasite olarak kaç öğrenciye burada hizmet veriyorsunuz? Odaların konumları ne şekilde?
Erkek öğrenci yurdumuzda daireler 2+1 şeklinde ama antremiz yok. Sadece oda, iki tane oda ve banyoları ortak. 4 kişi kullanıyorlar bir daire.
Evet.
16 daire bir katta.
Hı hı.
Yani binada. 64 kişiye hizmet veriyoruz erkek yurdu olarak. Kız yurdu olarak 77 kişiye hizmet veriyoruz.
Kız öğrencinin kapasitesi biraz daha yüksek.
Biraz daha fazla, biraz daha fazla.
Orada 72 kişiye ortalama yine konaklama hizmeti verebiliyorsunuz.
70, 70. Evet.
Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Malum bölge öğrenci kesimi, Kırklareli Üniversitesi bulunuyor burada.
Tercih edin. Evet.
Birçok öğrenciye konaklama hizmeti veren, evet.
Öğrenci yurdu var. Biz bu sektöre girdiğimizde 19 tane özel öğrenci yurdu vardı Kırklareli'nde. 4 senede inanılmaz bir artış var. 43 taneye çıktılar.
Evet.
Ama tabii bunlarda kalite önemli.
Evet.
Gezip gördükleri zaman bizi tercih ettiklerinden emin oluyoruz öğrencilerin yani.
Yani burada güvenlik ön planda olması lazım ki burası 7/24 güvenlik kameralarıyla izleniyor.
Beğendiklerini. Güvenlik. Evet, sürekli kameralarla izleniyor. Kendimiz de duruyoruz zaten geceleri.
Siz de buradasınız.
Çalışan elemanlarımız var güvenlik olarak.
Yani o yönden bir problem yok. Ve şehirde tabii.
Giriş çıkış saatleri belli.
Şehirde de tanınan bir aileyiz.
Evet.
Şehir dışından gelenler sordukları zaman nerede kalabilir bizim evladımız diye referanslar sağlam oluyor tabii.
Referanslar, değil mi? Evet. Şimdi bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Özellikle kriterleriniz nelerdir? Dikkat ettiğiniz unsurlar nelerdir?
Yani bir kere siyaset katmıyoruz hiç yurdun içine. Yani bu önemli bir şey.
Hı. Öğrencilikte çünkü öyle bir şey vardır. Özellikle de üniversite öğrencilerinde.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ona özellikle söylüyoruz yani hani yurtta böyle şeyler istemiyoruz diye.
Evet.
Bu cemaatlerle falan pek bir bağlantımız yok. Yani öyle olması gerekiyor bu sektörde.
Evet.
Hele bu dönemde.
Şeffaf olmak gerekiyor, tarafsız olmak gerekiyor ki öğrenciler de bunu bir koz olarak kullanıp kendi aralarında da böyle bir münakaşaya girip örgütlenme olmaması için.
Aynen. Tabii. Evet. Örgütlenmesinler. Kavga ederler. Bunlara hiç gerek yok. Tabii ufak tartışmalar oluyor ama kendi aralarında çözebiliyorlar bunları.
Evet. Peki halihazırda burada siz işletme müdürü olarak 5 yıldır hizmet veriyorsunuz. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedeflerinizde neler var?
Önümüzdeki yıllarda başka yurt yapmayı düşünmüyoruz bu konuyla ilgili de. Yani verebileceğimiz hizmetin en iyisini veriyoruz zaten yani.
Farklı sektörlerde de bölgede hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Sadece hani burada siz evet maden sektörüne de hizmet veriyorsunuz.
Maden sektöründe de varız. Taş ocağı işletmeciliği yapıyoruz. Yani
Yani kısaca diyebiliriz ki mevcut olan konumu, durumu koruyup bu hizmet kalitesinden ödün vermeden bu işi devam ettirmek istiyorsunuz diyebiliriz.
koruyu, evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarınıza devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Kırklareli'nden ve sektörün en iyisi Bektaş Kız ve Erkek Öğrenci Yurdu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.